Denizli'nin Pamukkale ilçesinde cam fabrikasında çalışan işçileri taşıyan servis minibüsünün alt geçitte devrilmesi sonucu hayatını kaybedenlerin kimlikleri belli oldu. Kazada Elif Karaday, İlkay Tosun, Ramazan Gördü, Dilek Sarı hayatını kaybetti. Kaza sabah saat 8.30 sıralarında Denizli Aydın Otoyolu Irganlı Mahallesi bağlantı yolunda meydana geldi. Edinilen bilgiye göre bölgede faaliyet gösteren bir cam fabrikasında çalışan işçileri taşıyan 20S 0547 plakalı Hasan Koyun yönetimindeki servis otoban alt geçit köprüsünden geçerken kontrolden çıktı. Kontrolden çıkan servis minibüsü köprünün duvarına çarparak yan yattı. Kazayı gören diğer sürücüler polis ve sağlık ekiplerine haber verdi. Kısa sürede olay yerine gelen ekipler devrilen servis aracındaki yaralıları çıkardı.
Bu tarafa
Değiştiremedim abi, ben yıllardır çekiyor işte. Ne işte hiç kimse memnun olmadı.